Sen yerinde durursan kim haykıracak? Sen suskun kalırsan kim konuşacak? Kimin için, niçin, hangi dava için kendimizi parçalarız? Senden başka, senin yanışından başka derdimiz mi var? Biz istersek kendi cennetimizde, kendi bilincimizde zaten yaşarız. Etliye sütlüye karışmadan zaten zevk ve sefa içinde yaşarız. Ki biz neden cennetten çıkıp da senin cehennemine girer ve sana el uzatırız? Ey kardeşim, çık oradan deriz. Ve biz sana demez miyiz? Susma kardeşim, korkma. Haksızlığın karşısında susma. Ne olursa olsun ölüm mü gelecek? Ölüm bizim halayımızdır, ölüm bizim düğünümüzdür demiyor mu Mevlana? Hangi ölüm? Her ölüm bir diriliş, her ölüm bir uyanıştır. Ey güzeller güzeli canımın canı. Kendine Müslüman olma, kendine Müslüman olma, kendine Müslüman olma. Verdiğin değil, aldığın, aldığın değil, verdiğin senindir. Aldığın değil, verdiğin senindir. İlminin zekatını ver, sevginin zekatını ver, güzelliğinin zekatını ver, huzurun zekatını ver, dürüstlüğün zekatını ver. Sadece kendi ailenle, kendi çocuklarınla mutlu bir hayat düşleme. O hiçbir zaman gelmeyecek. Geçici bir heves gibi üç gün beş gün lay lay lom polyannacılık oynayacaksın ama sonunda tekrar zihin hapishanesine düşeceksin.